Büyük günah Nigar Kalfa. Anneyi oğlundan ayırmak.
Ne zaman istersen gelip görüyorsun oğlunu. Bak çok sağlıklı maşallah. Süt annenin sütü yaramış.
Anne vermeli sütü. Bak. Boş artık memem. Oğlum yok, süt yok. Bu ne? Bunlar?
Korkma. Muska onlar. Adettir. Çocuğa iyilik, sağlık getirsin, kötülüklerden, nazardan korusun diye takılır. İçinde dualar yazılı.
Ya iyi dua değil, kötü dua varsa içinde?
Aa, olur mu? Hayırlı dualar yazılı.
Kim yazdı bu duaları? Valide mi?
Bu duaları bir hatun yazıyor.
Bana da yazsın dua. Gülnihal, sen mi geldin? Ben geldim. Senin yaraların çok kötü olmuş.
Benim yara yüzümde. Benim yüzüm çirkin oldu. Ama senin kalbin çirkin. Bana bak. Bak. Kendini gör.
Yüzünü kapat. Şehzade korkmasın.